Şu senelik dostlarım Elif de rahmetli demek çok zor geliyor Cengiz'le. Ee, dünya bir meleğini kaybetti. Dünya iyisi bir insandı. O kadar iyiydi, o kadar iyiydi ki gerçekten adaletin bu mu dünya diyorum. Adaletsiz bir şekilde hiç ona yakışmayan bir yerde ölümü tattı. Ölüm de yakışmadı ona. Nurlarla uyusun, mekanı cennet olsun. Ne diyeyim? <clears throat>
Siz en son ne zaman görüşmüştünüz?
En son işte başına olay gelmeden görüşmüştük.
Konuşmuştunuz ya da.
Yani söyleyecek hiçbir şey yok. Sadece yüreğimize koca bir taş oturdu. Kocaman bir taş oturdu. Allah evlatlarına ömür versin. Allah Elifçiğimize ömür versin, sabır versin. Anneciğine sabır versin. Yani melek gibi bir dostumuzu, kardeşimi kaybettim. Başımız sağ olsun.
Abi, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Herkesin sevdiği bir. Tabii tabii ben sahnemi Cengiz abinin, Cengiz abinin mekanında o günden beri de zaten Elif ablam, ablam gibi çok sevdiğim. Üzüldük çok.
Başım sağ olsun.
Tamamız.
Teşekkür ederim. Hakikaten burada tabii ki Cengiz Karlı'yı anlatmak veya yad etmek gerçekten biraz zor. Hiçbir zaman birbirimize ismimizle hitap etmedik. O bana ciğerim, ben ona ciğerim dedi ama keşke çocuklarının yanında olsaydı. Keşke eşinin yanında olsaydı. Bizi en çok üzen de oldu. Allah mekanını cennet eylesin. Nur içinde yatsın diyorum. Yani üzüntümüz büyük. Diyecek bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Sağ olun. Nurlar içinde yatsın kardeşimiz. Biz çok eski abi kardeşlik tabii. Ailece de çok yakından görüşürdük. Bir rahatsızlığı vardı fakat e, yenemedi onu. Geride kalanlara sabır diliyorum kardeşim. Kardeşime rahmet diliyorum. Nurlar içinde yatsın. Başımız sağ olsun. Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Cengiz.
Cengiz abi yirmi iki yıllık bir abimizdi, bir abi kardeş ilişkimiz vardı. Allah rahmet eylesin. Sağlık sorunları vardı. Elif ablamla hep telefonlaşıyorduk, hep görüşüyorduk. E tabii yani cezaevinde olduğundan dolayı çok da bir yere gelemiyorduk Cengiz abiyle. Allah rahmet eylesin evlatlarına, Elif ablaya Allah sabırlar versin. Yattığı yer nur olsun.
Bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz? Bir ihmal olduğunu.
Tabii şimdi yani o konu çok böyle bizim yani bilgimizde bir konu değil. Tabii onun farklı bir süreçleri vardır. O nasıl değerlendirir ama tabii bayağı bir sağlık sorunları vardı yani. Ya ben normal de biliyorum. Elif abla da yani işte bayağı bir mücadele etti yani dışarıya almak için. Ama Allah rahmet eylesin. Saygılar Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Abi hepimizin başı sağ, yani enteresan bir dönem yaşıyoruz. Diyem, konuşacak diyemiyorum. Geçen hafta rahmetli Burhan Çaçan abimizi kaybettik. Bu hafta Cengiz Karlı abimizi. Allah gani rahmet eylesin. Kederli ailesine sabırlar diliyorum. Yani üst üste bu kalp krizlerinin gelmesi artık herkesi korkuttu. Yani bu aşıdan kaynaklanan bir şey var. İnsanlar artık buna yormaya başladı. Cengiz Karlı çok önemli bir dengeydi. Herkes açısından babaydı, abiydi, dosttu. Benim hayatımda da bir kez daha öyleydi. Allah gani gani rahmet eylesin. Talihsiz bir vefat edeceğim. Çünkü cezaevinde vefat etti. E, kalp rahatsızlığı zaten daha önceden vardı. Bu kadar e, bilgiler vermesine rağmen de dışarıdan tabii sekiz tane stent takıldı.
Sekiz tane stent takılıymış.
O kadar itirazlar, sevgili Elif Karlı ablam e, savcılar dedi ki dışarıdan bu yapılsın. Neyse gene yargılanıyorsa yargılansın. Ne yazık ki buna bir cevap gelmedi. Cenaze haberi geldi. Yani bunun altında bunun cevabını kim verecek? Bunların muhatabı da kimlerdir? Verecek olanlar varsa versin, veremiyorsa Allah'a havale ediyoruz zaten. Bir can daha gitti. İki tane kardeşimiz orada öksüz kaldı. Allah gani gani rahmet eylesin. Ardında gözümüzde yaş kaldı. Ne ciğerde parçalanmadık yer kaldı. Hepimiz kederliyiz. Hepimizin başı sağ olsun diyorum. Yine söylüyorum, Cengiz Karlı çok önemli bir dengeydi herkes açısından. Bütün camiada sevilen bir abiydi, bir dostu. Can, başımız sağ olsun diyorum.
Başınız sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Biraz.
Ediniz. Canı gönülden helal ediniz. Allah rızası için son defa helal ediniz. Rabbim yapmış olduğunuz hüsnü şahitliklerinizi, hak helalliklerinizi, hayır dualarınızı ve şimdi kılacağımız cenaze namazımızı yüce katında en güzel şekilde kabul eylesin. Bu vesileyle tüm geçmişlerimize, göçmüşlerimize rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Çıkmış olduğu bu son yolculuğunu hakkında hayırlı ve kolay eylesin. Dünya hayatında çekmiş olduğu sıkıntılarını, hastalıklarını, günahlarına kefaret eylesin. Geride